Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir turşu tarifim var. Kahvaltılarınızda bile rahatlıkla tüketebilirsiniz. Köz kırmızı biber turşusu. Daha fazla beklemeden geçelim tarifime. Önceden yıkayıp kuruladığımız kırmızı biberlerimizi yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, biberlerimiz pişti. Geniş bir borcama alalım. Üzerini streç filmle kapatalım ve 15 dakika bekletelim. Evet arkadaşlar, biberlerimiz dinlendi. Üzerini açalım. Öncelikle sap kısmını keselim. Daha sonra biberlerimizi soyalım. İçinin çekirdeğini çıkaralım ve küçük küçük doğrayalım. Geniş bir kaba alalım. Biberlerimiz bitene kadar aynı şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, biberlerimizi doğradık. Üzerine ince ince kıydığımız yarım demet maydanoz, küçük küçük doğradığımız bir baş sarımsak, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı üzüm sirkesi ve 1,5 yemek kaşığı tuz alalım. İyice karıştıralım.
Üzerini kapatarak biraz sulanması için 2 saat bekletelim. Evet arkadaşlar, turşumuzu 2 saat beklettik. Gördüğünüz gibi sulandı. Kavanozlara koyalım. Ağız kısımlarını silelim ve sıkıca kapatalım. Vakumlama işlemine geçebiliriz. Uygun bir tencereye kavanozlarımızın kapakları alta gelecek şekilde koyalım. Üzerine daha çabuk kaynaması için kavanozların yarısına gelecek şekilde sıcak su ekleyelim ve ocakta 20-25 dakika kaynatalım. Evet arkadaşlar, kaynama işlemini tamamladıktan sonra suyun içinden çıkaralım. Ağızlarını tekrar sıkarak ağız kısımları alta gelecek şekilde bir bezin üzerine çıkaralım. Üzerini örterek bir gün bekletelim. Ertesi gün serin ve karanlık bir yerde saklayalım. Mümkünse buzdolabında da saklayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.